İnternet üzerinden bir tanışma sitesi bulduk.
İnternet üzerinden tanışma sitesi aracılığıyla iletişime geçen iki genç kadınlarla birlikte olmak isterken tam 112 bin lira dolandırıldı.
Öncesinde bizden birliktelik için 200 TL kapora aldılar.
Paraları talep ettikten sonra bizi tehdit ettiler.
Yaşları 17 ve 20 olan gençler dolandırıcıların kurban olduklarını anladıklarında ise iş işten geçmişti.
Telefonu hiç kapanmadı. Sürekli hatta kalın, hatta kalın, beklemeye alıyoruz. Şuraya aktarıyoruz, buraya aktarıyoruz diyerekten telefonu hiç kapatmadan hesaplarımdan paraları attım.
İki genç bir tanışma sitesi üzerinden ulaştıkları numara aracılığıyla kadınlarla birlikte olmak istediklerini söyledi. Karşı taraf ise gençlere önce güven verdi, ardından dolandırıcılık zinciri başladı. İddiaya göre dolandırıcılar gençlerle telefonda uzun süre konuşarak onları sürekli hatta tuttular. Hatta telefonu kapatmalarına dahi izin vermediler. Karşılığında istedikleri ödemeleri ise adım adım yönlendirdiler. Gençler dolandırıcılara toplam 12 kez para gönderdi. Her seferinde farklı bahanelerle yeni talepler geldi.
Olası bir fuhuş operasyonunda sizin de adınız geçer. İşte sizin de işte başınız yanar, aileniz üzülür.
Ve ailemizle tehdit, ailenize ulaşırız, bu konuyu yayarız, soruşturma açarız, dosyanız yanar, tehditler savurarak bunları istediler. Biz de korku, endişe içinde olaraktan bu paraları göndermiş bulunmaktayız.
İşte evinize, çalıştığınız yere, akrabalarınıza işte sizi rezil ederiz.
Toplamda 112 bin lira gönderen gençler dolandırıldıklarını fark ettiklerinde savcılığa başvurarak suç duyurusunda bulundu.
Bankadan çektiğimiz kredi borçlarını sayarsak toplamda 112 bin lira dolandırıldık.
Toplamda kaç kez para gönderdi?
12 kez. Her bankadan 3 ya da 4 kez olmak şartıyla 12 kez oldu.
Keşke yaşamasaydık, keşke yapmasaydık, keşke bu hataya bulaşmasaydık.
Bütün dekontlarımı aldım. Konuşmaların SS'leri var. Ekran kayıtları mevcut, numaralar, kişilere ait IBAN'lar hepsini bir dokümana şu anda topluyorum. Savcılığa suç duyurusunda bulunarak adaletin sağlanması için mücadelemi vereceğim.